Ashab-ul Ukhdud'da çoluğuyla, çocuğuyla, büyüğüyle, küçüğüyle eştikleri büyük, kazdıkları büyük çukurlarda ateşler içerisine insanları atan, müminleri atan o topluluk, onları böylece işkenceye uğratan o topluluk nasıl geçmişte olabilmişse bugün de yarında da olabilecektir. Ve bu da sınavın bir parçasıdır. Sınav böylece de insanları yoklayabilir. Allah Azze ve Celle onlar için وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Onlar onları o ateşin içerisine, o ateş dolu çukurlara ancak Allah'a, bir olan Allah'a iman ettikleri için attılar. Sebep sadece buydu. Demek ki iman etmek, sadece Allah'a iman etmek, kula kulluğu reddetmek, böyle bir ilkeli duruş, böyle bir akıllı duruş, insana yaraşır böyle bir duruş, kafirler tarafından ölümle dahi cezalandırılabilir ve Allah Azze ve Celle müminlerin bunu dahi göze alır bir yaklaşımla ve teslimiyetle imana tutunmalarını emretmektedir. Nitekim iman böylesi bir teslimiyeti gerektirir. Eğer iman böyle bir teslimiyete yol açmıyorsa o zaman iman süreci tam manasıyla tamamlanmamış demektir. Çünkü iman kişiye güven verir, güven kişide teslimiyet oluşturur. Eğer iman kişiye güven vermiyorsa, iman kendisine bir basamak oluşturup onu yüceltmiyorsa, o zaman iman evresinde yahut imanın kendi içerisinde belli kusurlar mevcut demektir. Çünkü iman ile kişi akleder, delilleri toplar, Allah Azze ve Celle'ye, onun gücüne, ilmine, büyüklüğüne tanık olur. Aklettiği bu süreçlerde tefekkür ettiği, analiz yaptığı, sorguladığı, gözlem ve yoklamalarla yürüttüğü bu muhakeme sürecinde büyük bir kudret ile tanışır. Büyük bir kudretin gücüne tanık olur. Büyük bir kudretin her şeyi, her planda, makro yahut mikro planda olsun, bütünüyle kontrol ettiğine tanık olur. Bu tanıklık ona güven aşılar, hiçbir şeyin tesadüfi yahut başkaca arızi unsurların etkisinde olmadığına, zalimlerin zulmünün bile Allah Azze ve Celle'nin kontrollü bir sınavına araç teşkil ettiğine tanık olunca artık Allah adına yaşamaya başlar. İman süreci kişiyi bu güvenliğe ve bu esenliğe taşımalıdır. Yüreğinde buna dair tanıklık eşdeğer bir kanaatle zuhur etmelidir. Kanaate dayanmayan, anlayışa dayanmayan, ikna oluşa dayanmayan, delilleriyle kendince ispatlanmamış, hak olarak apaçık, aşikar olarak gözlemlenmemiş bir şeyin uzaktan uzağa salt taklit ederek ben de iman ettim demekle kişiye bir güvence sağlamayacağı yahut sağlayamayacağı açık. Madem ki iman emin kökündendir, güven kökündendir, kişiyi güvene ulaştıran, kişiyi kendisinden emin kılan, kişiyi inandıklarından emin kılan bir sonuca dönüşmelidir. Kişi Rabbine güvenebilmeli, onun gücüne ve her şeyin üzerindeki kahrına ve egemenliğine tanık olmalıdır. Bu tanıklık onu kafirler karşısında güçlü kılacak. Bu tanıklık, bu iman ona özgüven aşılayacak. Bu iman ona ateş dolu çukurlara atılacak dahi olsa sebat etme direnci verecektir. Böyle bir iman olmazsa kişi bırakın ateş dolu çukurlara atılmayı, işini kaybetmek korkusuyla bile imana ve imana dair imandan ve imanın unsurlarından vazgeçebilir. Rabbinden ve Rabbinden yana taraf olmaktan vazgeçebilir. Böyle bir kimse teslimiyetten yoksun olur. Böyle bir kimse Allah dışında hayata etki eden güçlerin varlığına iman etmiş gibidir yahut onları tanımış gibidir. Böyle bir kimse sermayenin önünde eğilir. Böyle bir kimse gücün önünde eğilir. Böyle bir kimse kendisi gibi insan varlıklarının önünde öyle ya da böyle eğilebilir. Neden? Çünkü bütün kuvvetin Allah'a ait olduğu gerçeğini kavramamış. Bu gerçeği kavramak için iman yolunu yürümemişse eğer, onda teslimiyetin oluşmasını beklemek beyhudedir.